yirmi beş Mayıs'ta tüm emekli sen olaraktan Türkiye'nin muhtelif yerlerinde alanlarda olacağız. Çünkü emekliler on milyon lira gibi komik bir rakamla, on bir on iki gibi bir rakamlarla geçinmesinin bugünkü enflasyon dediğimiz hayat pahalılığında bunun mümkünatı yok. Bu anlamda emekliler hakkını alması için sokağa çıkmaya emeklilere davet ediyoruz. Ünye, e, Fatsa'da yapacağız. yirmi beş Mayıs'ta Karadeniz'de de yirmi beş Mayıs'ta Fatsa'dayız. Tüm emekli senliler, devrimciler olarak ve tüm emeklileri oraya davet ediyoruz. Haklarımızı alanlarda haykırmalıyız. A K P ve saray iktidarını buradan e, demokratik anlamda uyarıyoruz. Çünkü bugün bir milletvekilleri aylığı, milletvekili emekli aylığı doksan yedi milyon lira olurken emeklilerin, halkın, yani esas olan halktır. Milletvekili de halk ama milletin vekili. Yani asılı biziz. Milletvekilleri doksan yedi milyon alırken altmış yediden doksan yediye çıktı. Bizim emeklilerimizin de halkın yani maaşları da on milyon lira, on bir milyon lirayı komik bir rakamda kaldı. Bu insan hakları eşitliği ilkesine aykırı. Bu anlamda buradan tüm milletvekillerine de, bütün partilerin milletvekillerine de sesleniyoruz. Ünye Devrim Hareketi temsilciliği olarak. Buradan e, vekiller bir önerge vermeliler. Aklı başında milletvekilleri bir önerge vermeliler. Bu milletvekili süper emeklilik olayı kalkmalı. Ve de diğer halkımızın, yani bizlerin, halkımızın emekli maaşları da iyileştirilmeli. En azından yirmi beş milyon olmalı. yirmi beş milyon olmalı. Bugünkü hayat pahalılığı, enflasyon dediğimiz olayda geçinmemizin başka türlü bu emeklerin geçinmesinin mümkünatı yok. Bugün kasaplarda beş yüz lira, altı yüz lira etin kilosu. Etten hiç bahsetmeyelim. Tarım ülkesindeyiz sözde ama tarım falan bir şey kalmadı. Tarım A K P ve saray iktidarına dışa bağlandı. Bu anlamda e, tavuk eti de yüz elli iki yüz lira arası. Artık insanlar e, et tüketememeye başladılar. E, diğer e, temel tüketim işte şekeridir, yağıdır, e, hepsi alabildiğine pahalandı. Yani enflasyon dediğimiz hayat pahalılığı aldı başını gidiyor. Bunu engelleyemediler. Bu şekildeki savurganlıklarıyla makam arabaları, e, efendime söyleyeyim yatlar, ka-, e, katlar, efendime söyleyeyim durmadan saraylar falan yapılırken bu kadar da bürokrasiye bu bütçeden verilen para süper emeklilik olayında milletvekillerine trilyonlarca para aktarılıyor.
E, makam arabaları bakanların, e, milletvekillerinin alabildiğine makam arabaları var. Bu tasarrufu, halka tasarruf, halk tasarruf yapıyor zaten. Yaptı, yaptığı halde gene geçinemiyor. E, bu anlamda tasarrufu A K P ve saray iktidarı ve diğer muhalefet partilerine de buradan böyle sesleniyoruz. Muhalefet partileri de e, tasarruf yapmalılar. Makam arabaları falan istememeliler. Var olan makam arabaları da satılmalı, bütçeye konulmalı. Bu anlamda buradan e, tüm halkımıza e, sesleniyorum. Fatsa'da e, Ünye Devrim Hareketi temsilciliği olarak yirmi beş Mayıs'ta Fatsa'da yapılacak olan tüm emeklilerin, emeklilerin maaşlarının yükseltilmesi ve diğer hayat pahalılığını protesto etmek için Fatsa'da olacağız. Tüm halkımızı Fatsa'ya davet ediyoruz.